Arkadaşlar merhaba hepinize. Dori'nin şu an yemlerinden bahsedeceğim. Arkadaşlar yemlerine hemen geçiyorum. Şöyle arkadaşlar. Biz bunu şeyden aldık. Pet Shop'tan aldık. Karides. Dori karides seviyor. Diğer yemini de göstereyim. Eğer karidesi elinize almak istemiyorsunuz bunu yiyor. Ama ben bunu alıştırmadığım için artık bundan yemiyor. O yüzden arkadaşlar böyle. Bir de arkadaşlar ilk önceki bölümünde Dori'ye bahsedememiştim Dori'nin şeylerini. Şimdi bahsedeceğim arkadaşlar. Dori aslında kırmızı yanaklı su kaplumbağası. Türü bu arkadaşlar. Kırmızı yanaklı su kaplumbağası. Çünkü yanakları kırmızı hafiften arkadaşlar. Bir de yavru 10 mu? Hatta 11 yaşında mı desem arkadaşlar doğru olmayabilir çünkü minik 11 yaşında olmayabilir ama şuradaki beneklerini sayıyorum. Altındaki göbeğindeki benekleri sayıp 11 çıktığı için şöyle Dori'yi de göstermek istiyorum açıkçası. Arkadaşlar. Karidesi haftada yani temizliği haftada bir veya iki oluyor. Yani biz haftaya beklemiyoruz çünkü suyu zaten pisleniyor arkadaşlar. Şöyle bundan bir tane veriyoruz arkadaşlar. Benim kaplumbağam için tabii ki bir tane veriyoruz. Benim aldığımız pet shop bir tane verin dedi. O yüzden bir tane veriyoruz. Normalde bundan da 3 tane veriyoruz. İlk aldığımızda bundan 3 tane verdim. Ama arkadaşlar çok bundan verdiğim için damak tadı buna uyuyor. O yüzden ben de bundan veriyorum. Yani neden diğer yemden yemiyor dersiniz. Çok buna alıştığı için arkadaşlar. Şu an kardeşim de yanımda. Ama göstermeyeceğim. Arkadaşlar açıkladığım gibi Dori'yi de şöyle göstereyim. Baba kapatma. Baba şöyle Dori'yi de göstereyim arkadaşlar. Şimdi çek güzel görüntülemiyor.
Hemen arkadaşlar. Bunları çok fazla verirseniz ne olur mu arkadaşlar? Şöyle olur arkadaşlar. Suyu kirlenir hem de hasta olabilir çok. Biz nasıl çok yiyince karnımız şişiyor, hasta oluyoruz. Onun için de bu geçerli arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar kaplumbağanıza sağlıklı bakmanızı tavsiye ederim. İşte arkadaşlar böyle. Arkadaşlar kameram sıkıntım olduğu için elimle tutuyorum. Şu an iki elimle gösteremem arkadaşlar. Yani Dori de burada vakit geçiriyor. Çok eğlenceli bir gün oldu Dori için bu. Yani arkadaşlar şöyle bir görüntüleme alayım. Dori'miz şu anda yatıyor, dinleniyor. Uyuyor, kalkıyor. Bir de arkadaşlar dur bakalım durduralım arkadaşlar. Arkadaşlar doğum günümde köpek alacağız. Onun videosunu da çekerim inşallah babam izin verirse.
Babacığım.
O yüzden arkadaşlar bakın suyu hala kirlendi ama siz görmüyorsunuz arkadaşlar. Bir tane bugün sabah bir tane yem verdim. Çok bir tane yemden o kadar pislik çıktı ki arkadaşlar. Size şöyle göstermem lazım. Bir yandan da Elif Beren yemlerini almasın diye uğraşıyorum arkadaşlar. Ha şöyle. Ne olur ne olmaz diye o yemi de tutuyorum. Belki diğer kaplumbağa yine köpek alırız diye arkadaşlar belki. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar yani ben burada video çekiyorum. Şimdi babam da orada görüntüleme alıyor herhalde arkadaş. Ha şöyle arkadaşlar arkadaşlar diyorum ama şu ağacı çekmemem lazım. Zaten kopardım o ağacı. Şimdi takacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bizim ev satılık. Taşınacağız. Eğer biri alacaksa burayı taşınacağız arkadaşlar. Eğer biri alacaksa evet. Taşınacağız arkadaşlar. Şu an gösteremem. Çünkü kapatıldı. Şöyle ki babam pencereyi kapattığı için gösteremem. Yani perdeyi kapattığı için. Şimdi Dori'miz eğlene dursun arkadaşlar. Ben biraz onların özelliklerinden bahsedeyim. Arkadaşlar çok araştırmadığım için vitaminlerini iki videoda çekmiştim. Herhalde sıkılırsınız diye düşündüm. O zaman ben de dedim ki bugün yemleri çekeyim.
Böyle bir değişiklik olsun dedim. Ve şu anda böyle keyifli arkadaşlar. Şimdi videoyu bitirmek istiyorum. Yavaştan bir kapatacağım. Ama ilk önce size hayvanınızla olun, sağlıklı kalın. Hoşça kalın.